Sevgili gençler, bu videoda ses olaylarını anlatmaya devam ediyorum. Konumuz ünsüzlerle ilgili ses olayları. Evet, başlayalım. İlki ünsüz düşmesi. Sonu K ünsüzü ile biten sözcüklere küçültme eki cık, cik getirdiğimizde sözcüğün sonundaki K ünsüzlerinin düştüğünü görüyoruz. Küçücük, ufacık, sıcacık, yumuşacık şeklinde veya çabucak şeklinde kullanıldıklarını görüyoruz sözcüklerin. Yani K ünsüzü ile biten sözcüklere küçültme eki cık cik getirdiğimizde, genellikle bu eki getirdiğimizde sözcüğün sonundaki K ünsüzlerinin, iç sesteki K ünsüzlerinin düştüğünü görüyoruz. Ufacık, sıcacık, yumuşacık. Burada ise cak ekini almış, çabucak şeklinde kullanıldığını görüyoruz. İç sesteki K ünsüzleri kayboldu. Evet, başka örneklerde de görmekteyiz tabii ki. Alçak sözcüğüne, yüksek sözcüğüne, yine küçük sözcüklerine ekler getirelim. Alçak sözcüğüne L ekini getirdiğimizde alçalmak şekline dönüşüyor sözcük. Yüksek L ekini aldığında yükselmek oluyor. Alçalmak, yükselmek, küçülmek, hatta küçümsemek de bu şekilde oluşuyor. Küçümsemek. Evet, yine testlerde karşımıza çıkıyor. Gülücük, gülücük de yine ünsüz düşmesi olduğunu görüyoruz. Öpücükte de aynı şekilde yine Ş ünsüzünün kaybolduğunu görüyoruz. Başka hangi sözcüklerde görmekteyiz ünsüz düşmesini? Kalkmak fiiline geçişlilik yapandır ekini getirdiğimizde, yani oldurganlık ekini getirdiğimizde buradaki K ünsüzünün de kaybolduğunu ve sözcüğün kaldırmak şekline dönüştüğünü görüyoruz. Yine yeşermek ve kızarmak sözcüklerinde de ünsüz düşmesi beraberindeki ünlü düşmesiyle birlikte gerçekleşiyor. Yani yeşermek veya kızarmakta da aynı şekilde ünsüz düşmesi vardır diyoruz. Evet, ünsüz düşmesi ile ilgili örneklerimiz bunlar. Şimdi de ünsüz türemesine bakalım birlikte.
Evet, ünsüz türemesi bazı Arapça kökenli kelimeler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında ya da yardımcı fiille birleştiklerinde görülüyor. Örneklerimiz neler bakalım? Hissetmek, zannetmek, reddetmek, affetmek, İsim artı yardımcı fiil, etmek yardımcı fiili birleştiğinde sözcüğün içindeki S'nin bakın arttığını görüyorsunuz. Zannetmekte N'nin iki tane olduğunu, reddetmekte D ünsüzünün yine iki tane olduğunu, affetmekte de F'nin ikiye çıktığını görüyorsunuz. Buralarda arkadaşlar ünsüz türemesi gerçekleşiyor. Hallolmak da yine böyle bir sözcük. Bakın burada da olmak yardımcı fiilini alan sözcükte bir tane daha L türediğini görmekteyiz. Demek ki bazı Arapça kökenli kelimeler ünlü ile başlayan ek aldıklarında ya da yardımcı fiille birleştiklerinde ünsüz türemesi görülüyor. Bir de tabii ki ünlüyle başlayan ekler getirelim örnek olması için. Şimdi sır, benim sırrım desem, iyelik eki getirsem, iyelik eki alırken R'nin bakın iki tane olduğunu görmektesiniz. Burada ünsüz türemesi gerçekleşti. Arapça bir sözcük olan tıp. Yine ek getirelim. İsmin i halini getirelim. Ne oluyor? Bakın tıbbı şeklinde iki tane B görüyoruz. B'lerden bir tanesi türedi, ünsüz türemesi oldu. A şıkkı derken şık sözcüğüne getirdiğim ekle birlikte yine K ünsüzünün iki tane olduğunu görüyoruz. Ünsüz türemesi gerçekleşti. Hakkı, bu benim hakkım diyorum. Onun hakkı diyorum. İyelik eki getiriyorum. Yine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde K ünsüzünün iki tane olduğunu görmekteyim. Evet, ünsüz türemesi bu şekilde gerçekleşiyor. Şu dizelerde zannetme ki her şey bitti sevdiğim, bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar. Altı çizili sözcükte hangi ses olayı vardır diye sorulacak olursa bize, burada hangi ses olayının olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ünsüz türemesi vardır diyebiliriz. Evet sevgili gençler, kaynaştırma harfleri de aslında bir bakıma ünsüz türemesi örneği olarak kabul edilmektedir. Kaynaştırma harflerine biz yardımcı ünsüzler de diyoruz. Bunlar hangileri? Y, Ş, S, N ünsüzleri, yaşasındaki ünsüzler.
Örnekler üzerinde bakalım tabii ki. Tanımak fiiline gelecek zaman kip eki getirdiğimde tanıyacak şeklinde kullanacak olursam araya bir y ünsüzünün girdiğini görüyoruz. İşte bu kaynaştırma harfi. Ünlüyle biten kelime, ünlüyle başlayan bir ek alıyorsa araya bir ünsüz giriyor ikisinin birleşebilmesi için. Buna yardımcı ünsüz veya kaynaştırma harfi diyoruz. Okuyan burada sıfat fiil eki alacak, okumak fiili araya ne girdiğine kaynaştırma harfi y girdi. Genellikle kaynaştırma harflerinin sorusu daha farklı oluyor. Hangisinde kaynaştırma ünsüzü kullanılmıştır, kullanılmamıştır? Hangisinde birden fazla kaynaştırma harfine yer verilmiştir şeklinde soruluyor. Sizler soru çözdükçe zaten bunları fark edeceksiniz. Evet, diğer örneklere de bakalım şimdi. 2 er ekini alacak, giren araya giren ş kaynaştırma harfi. 6 yine ar ekini alacağı zaman 6'şar, 7 er ekini alacağı zaman 7'şer şeklinde kullanılıyor gördüğünüz gibi. Peki beşer beşer sıra oldular desem burada bir kaynaştırma harfi görmekte miyiz? Burada görmüyoruz çünkü zaten sözcük 5 sözcüğüdür. Evet, devam ediyorum. Onun odası derken kaynaştırma harflerini görmenizi istiyorum. Onun odası her zaman düzenlidir. Şu ek arkadaşlar tamlayan eki. Onun odası tamlayan. Burası tamlanan. İsim tamlamasında ilki tamlayan, ikincisi tamlanan. Dolayısıyla tamlananın aldığı eke ilgi eki diyorduk. Tamlananın aldığı eke ise iyelik eki diyorduk. Hem tamlayan eki gelirken hem de bakın iyelik eki gelirken burada bir kaynaştırma harfi görmekteyiz. Odası derken de bir kaynaştırma harfi görmekteyiz. Aslında isim tamlamalarını görebilmek bizim işimizi her zaman kolaylaştırıyor. Tamlayan kısmında bakın ilgi eki öncesi kaynaştırma harfi, tamlananda da yine kaynaştırma harfi rahatlıkla tespit edilebildi. Senenin sonunu bekliyorum cümlesinde de yine aynı şekilde bakın tamlayanı, tamlananı bulduğunuz zaman tamlayan, tamlanan, bunları bulduğunuz zaman ilgi ekini ve iyelik ekini bulduğunuz zaman İyelik eki, ilgi eki. Senenin derken ilgi ekinden önceki kaynaştırma harfidir. Kaynaştırma harfi. Senenin sonu. İlki, iyelik eki. Arada bir kaynaştırma harfi var. Sonrasındaki de ismin i halidir. İsmin i hali. Evet sevgili gençler, isim tamlamalarını görmeye çalışacağız ki kaynaştırma harflerini rahatlıkla tespit edebilelim. Evet, yemeğin suyu, çocuğun neyi derken iyelik eki öncesinde gelen kaynaştırma harfi S oluyordu daha önceki örneklerimizde. Ama burada yemeğin suyu derken Y kaynaştırma harfinin, çocuğun neyi kaybolmuş derken Y kaynaştırma harfinin geldiğini gördük. Demek ki su ve ne sözcüklerinde Y kaynaştırma harfi tamlanan da yer alıyor. Evet, bir tane soru görelim sizlerle birlikte şimdi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kaynaştırma harfi kullanılmamıştır sorumuz. Şıklara bakıyoruz. A şıkkında var mı kaynaştırma harfi? Gerçek sanatçı eserini baskı altında yazamaz. Evet, eseri, onun eseri, kendi eseri. Buradaki ilki, iyelik eki, sonraki ismin i hali. Evet sevgili gençler, aradaki kaynaştırma harfidir. Baskı altı derken yine iyelik eki var. Sonrasında ismin D hali var. Bu iki ek nasıl birleşebilmiş? N kaynaştırma harfiyle birlikte bir araya gelebilmiş. Evet, kaynaştırma harflerinin kullanıldığını görüyoruz A şıkkında. B şıkkına bakalım şimdi. Eleştirmenler eserin konusuna değil, üslubuna odaklanmış. Eserin konusu derken yine bakın isim tamlamasını gördünüz. Burada konusu S kaynaştırma harfi. İsmin E halini almadan önce yine N kaynaştırma harfinin araya girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada da iki tane kaynaştırma harfi vardır diyebiliriz. C şıkkına bakıyorum. Meselenin düğüm noktası derken iyelik ekinden önceki S yine kaynaştırma harfidir. Kaynaştırma harfidir. Yine bakın meselenin düğüm noktası derken isim tamlaması gördüm. İşim kolaylaştı. Kaynaştırma harfini rahatlıkla tespit edebildim. Gerçek sanatçı yaratmadan yaşayamaz.
Burada bakalım kaynaştırma harfi kullanılmış mı? Evet. Yaşamak fiilinin yaşayabilir, yaşayamaz. Yeterlik fiilinin olumsuzu gelecek yaşamak fiiline. Araya Y kaynaştırma harfinin girdiğini görüyoruz. E şıkkına bakıyoruz. Zaten A, B, C, D şıklarında hep kaynaştırma harfi vardı. E şıkkında senin sanat ile ilgili görüşlerini kimse yargılamamalı cümlesinde bakalım senin ilgi eki var. Senin sanat ile ilgili görüşlerin dediğinde sevgili gençler, senin görüşlerin burada N'nin iyelik eki olduğunu görüyorsunuz. İyelik eki almıştır. Dolayısıyla İ de ismin i halidir. Kaynaştırma harfine rastlamıyoruz. E şıkkında kaynaştırma harfi yok. Evet, kaynaştırma harflerini de bu şekilde geçtikten sonra bir diğer ses olayımız ünsüz benzeşmesi. Evet sevgili gençler, ünsüz benzeşmesinin diğer adı yumuşak ünsüzlerin sertleşmesi. Bu isimle de karşımıza sorularda çıkabilir bu konu. Şimdi sizler sert ünsüzlerin hangileri olduğunu aslında biliyorsunuz. İşte fıstıkçı Şahap'taki ünsüzler değil mi? Yazayım ben yine. Evet, bunlar sert ünsüzler. Yumuşak ünsüzle başlayan ekler sert ünsüzle biten kelimelere getirilirse ekin başındaki yumuşak ünsüzler sertleşir diyoruz. Ekin başındaki yumuşak ünsüzler sertleşir diyoruz. Şimdi hangi eklerde gerçekleşiyor bu ses olayı, ona bakalım. Yavaş sert ünsüzle bitmiş değil mi? Ş sert ünsüz bakın. Aldığı ek C, C eki, C, C eki eşitlik eki, benzerlik eki. Bu eki aldığında sözcük Ş sert ünsüzüyle bittiği için aldığı ekin de sert ünsüze dönüşmesi gerekiyor. Yani C, C ekinin bakın burada ça'ya dönüştüğünü görüyoruz. Yavaşça şeklinde kullanılıyor. Yine aynı şekilde çocuk sert ünsüzle bitmiş, çocukça şeklinde C ekinin Ç'ye dönüştüğünü görüyoruz. 1973 Ç sert ünsüzüyle bitti. Dolayısıyla sevgili gençler ismin D halini bu şekilde alamayacak. Ne yapacağız biz? D ekini sertleştireceğiz. D ünsüzünü sertleştireceğiz ve T'ye dönüştüreceğiz. Doğrusu nedir? 1973'te doğdum şeklinde 73T. Doğru kullanım bu şekilde olacak.
Sokak bakın sert ünsüzle bitmiş. Gelen ek yumuşak ünsüzle başlayamaz. İsmin den halinin tan şekline dönüştüğünü görüyoruz. Çalışmak sert ünsüzle bitmiş. Gan ekinin K'ye dönüştüğünü, çalışkan olduğunu görüyoruz. Coşmak bakın coş sert ünsüzle bitti ve aldığı ekin yumuşak olmaması gerekiyor. Yani coşku şeklinde kullanacağız bu eki de. Evet sevgili gençler, terimlerde ünsüz benzeşmesi aranmıyor. Terimlerde ünsüz benzeşmesi olmuyor. Hangi terimler var? İşte üçgen derken, beşgen derken, çokgen derken bunlarda G'lerin K'ye dönüşmediğini görüyoruz. Sert ünsüzden sonra yumuşak ekler gelmiş. Terimlerde ünsüz benzeşmesi olmamış. Buna terim olduğu için olmadığı şeklinde açıklama yapabiliriz. Evet, bir diğer ses olayı da ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşamasının diğer adını testlerde ünsüz değişimi diye görmekteyiz. Nasıl oluyor peki? Nasıl gerçekleşiyor peki bu ses olayı? Sert ünsüzle biten kelimeler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında kelimenin sonundaki sert ünsüz yumuşar. Ünsüz yumuşaması dediğimiz olay da budur. Mesela balık sert ünsüzle bitmiş. Sert ünsüzlerin hangileri olduğunu biliyoruz değil mi? Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzler. Balık sert ünsüzle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Balığa şekline dönüştü bakın. Renk sert ünsüzle bitti. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında rengin oldu. Kanat sert ünsüzle bitti. Ünlüyle başlayan bir ek kalırsa kanadı şeklinde kullanılacaktır. Evet, ağacın yaprağı. Bakın ağaç sert ünsüzle bitti, yaprak sert ünsüzle bitti. Ünlüyle başlayan ek aldığı zaman ağacın yaprağı şeklinde her iki kelimede de ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi gerçekleşiyor. Evet sevgili gençler, şimdi bu konuda bir not düşeceğiz. Nedir notumuz? Sonu T ünsüzü ve K ünsüzü ile biten alınma kelimelerde yumuşama olmuyor. Hukuk. Bakın sert ünsüzle bitti. Ünlüyle başlayan bir ek kaldı ama yumuşama olmuyor. Biz bunu kullanacak olursak hukuku şeklinde kullanıyoruz. Stok K ünsüzüyle bitti, sert ünsüzle bitti. Ünlüyle başlayan ek aldığında stoku şeklinde kullanmaya devam ediyoruz. Yine aynı şekilde edebiyat Bakın burada da yumuşama gerçekleşmiyor. Sanat, yine bakın yumuşama gerçekleşmiyor. Sanatı, değil mi? Dikkat, dikkati, dikkatim çok dağınık. Bakın yine aynı şekilde buralarda yumuşamanın gerçekleşmediğini görüyoruz. Peki yumuşamanın gerçekleştiği alınma kelimeler var mı? Var elbette. İhtiyaç yumuşar. Mesela ihtiyacım var, sana ihtiyacım var dediğimizde yumuşamanın olduğunu görürüz. Cevabın doğru dediğimde yumuşamanın olduğunu görürüz. Veya kitabın çok güzelmiş desem, ünlüyle başlayan ek getirsem burada da yumuşamanın olduğunu görürüz. İşte kitabın çok güzelmiş diyorum. Bakın yine yumuşamanın olduğunu görüyoruz. Demek ki sonu T ile K ile biten alınma kelimelerde yumuşamanın olmadığını görmekteyiz. Buna yine dikkat edersiniz soru çözerken. Evet, tek heceli kelimelerin bir bölümü de yumuşamaz arkadaşlar. İp, bakın sert ünsüzle bitti. Yumuşama görülmüyor. Çöp, çöpü dediğimde yumuşama olmuyor. Korkmak, korku dediğimde yumuşama yok. Yine aynı şekilde saçı derken yumuşamanın olmadığını görüyoruz. Ama yurt sözcüğünde bakın, yurdu, yurdumu çok seviyorum dediğimde de burada yumuşama oldu. Demek ki tek heceli kelimelerin bir bölümünde yumuşama olmuyor, bir bölümünde ise yumuşamanın olduğunu görmekteyiz. Evet, soru çözerken ünsüz yumuşamasına aykırılık şeklinde bu konuyla ilgili sorular soruluyor. Hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırılık vardır diye sorulabiliyor. Şimdi gençler bakın, bu kadar gecikmesi aksilik işaretiydi cümlesinde, bu kadar gecikmesi aksilik işaretiydi cümlesinde işaret sert ünsüzle bittiği halde ünlüyle başlayan ek getirdik. Bakın yumuşama görülmedi. Öyleyse burada ünsüz yumuşamasına aykırılık var. Şu sözcükte ünsüz yumuşamasına aykırılık var. Sanatı dediğimde aykırılık var. Edebiyatı aykırılık, hukuku aykırılık var. Stoku derken de yine ünsüz yumuşamasına aykırılık var. Yumuşama gerçekleşmiyor bu sözcüklerde. Soru çözerken yine buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet sevgili gençler, şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait bu şiirde ses olaylarını tespit edelim sizlerle birlikte. Şimdiye kadar gördüğümüz ses olaylarından hangileri yer almış birlikte bakalım sizlerle. Zamanın Kırıntıları şiir. Altı çizili sözcükler var, onlara dikkat edersiniz. Hangi ses olayının gerçekleştiğine buralarda birlikte karar verelim sizlerle.
Aynalar sonsuz boşluğa çoktan salıverdi çehremizi. Yüzüyoruz ipi kopmuş uçurtmalar gibi. Biz uzak seyircisi bu aydınlık oyunun. Birdenbire bulanlar içlerinde gülüncün sırrını. Ne kadar benziyoruz şimdi aynı tezgahtan çıkmış testilere. Bir şey, bir şey kaldırdı bütün ayrılıkları. Evet sevgili gençler, buradaki ses olaylarını tespit edebildiniz mi? Boşluğa sözcüğünde hangi ses olayının olduğunu söyleyebilir misiniz? Boşluğa, boşluktaki, evet, K'nin yumuşadığını görüyoruz. Ünsüz yumuşaması. Çoktan derken burada benzeşme olduğunu görüyoruz değil mi? Evet, gülüncün derken gülünç, sert ünsüzün yumuşadığını görüyoruz. Ünsüz yumuşaması. Sırrını derken bakın ünsüz türedi, ünlüyle başlayan bire kalınca ve kaynaştırma harfi kullandı. Kaynaştırma harfinin de yer aldığını görüyoruz bu sözcükte. Devam ediyorum. Benzemek, yor şimdiki zaman kip ekini alınca daralma oldu. Ünlü daralması gerçekleşti. Tezgah yine aynı şekilde den halini alırken benzeşme oldu sert ünsüzden sonra sert ünsüze dönüştü ek. Kaldırdı, kalkmak demiştim sözcük. Kalkmak, kaldırmak ekini alırken K ünsüzü düştü. Ünsüz düşmesi gerçekleşti. Ayrılıkları derken de oradaki ses olayı da nedir? Ayırmaktan, ayırmaktan ayrılık şeklinde ünlü düşmesinin gerçekleştiğini görüyoruz. Evet sevgili gençler, ses olaylarını bu şekilde sizler de sorularda tespit etmek durumunda kalacaksınız. Artık bunu çok rahat bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum.